Merhaba arkadaşlar, konu tekrarlarımızla devam ediyoruz. Bugünkü konu tekrarımız işlem önceliği ile ilgili olacak. Haydi başlayalım. İşlem önceliği nedir? İşlem önceliği veya işlem sırası birden fazla işlemin olduğu durumlarda takip etmemiz gereken sıradır arkadaşlar. Bu sıralamayı bilmek, bu sıralamaya uymak çok önemlidir. Çünkü işlemler bu sıraya göre yapılmazsa büyük ihtimalle sonuç yanlış çıkacaktır. Birden fazla işlem olduğu durumlarda işlemler şu sıraya göre yapılır arkadaşlar. İşlem sıramız şu şekildedir. Yani birden çok işlem varsa. Üslü ifade, yani üs alma, üslü ifadenin değerini bulma birinci sırada yapılması gereken işlemdir. Burası çok önemli. İkinci sırada parantez içindeki işlemler yapılır. Daha sonra çarpma veya bölme işlemleri yapılır. En son yapılacak iş ve işlemler toplama ve çıkarma işlemidir. Eğer aynı önceliğe sahip işlemler varsa, örneğin çarpma ve bölme işlemler soldan sağa doğru yapılır. Buna birazdan örnek veririz. Hadi devam edelim. Şimdi öncelik sıramızı öğrendik. Neymiş? Önce üslü ifade ve sonra parantez, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Gördüğünüz gibi notumuzu okuyalım. Bir işlemin içerisinde parantez ve üslü ifade yoksa öncelik sırası çarpma veya bölmededir. O zaman biz ne yapacağız burada? Parantez ve üslü ifade yok. Demek ki çarpmaya veya bölmeden başlayacağız. Toplamayı en sona bırakıyorduk. Hemen toplamayı bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? 5 ile 3'ü çarpıyoruz. 12 sayısını aynen yazıyoruz. İşlem yapılmayan sayı aynen yazılır. Artı diyoruz. 5 ile 3'ü çarpıyoruz. 15. Yani 12 ile 15 topluyoruz. 27 cevabını buluyoruz. Yani öncelik çarpmadaydı. Sonucumuz bitti. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. 24 artı 16 bölü 2. Burada gördüğünüz gibi bölme toplamaya göre öncelikliydi. Önce bölmeyi yapıyoruz. 24 sayısını aynen yazıyoruz. 16 2'ye bölersek 8. Aradaki işlem ne? Toplama. 24 ile 8'i topluyoruz. 32 cevabını buluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam edelim hemen hızlı bir şekilde. İkinci örneğimizde bu sefer bakın notumuzu okuyalım. İşlem içerisinde üslü ifade yoksa öncelik sırası parantez içindedir. Yani bakıyoruz, parantez var, çarpma var, çıkarma var. Haliyle ilk sırada kim gelecek? Parantez içi. Hadi başlayalım. Önce parantez içerisindeki işlemi yapıyoruz. 16'dan 17'den 6'yı çıkardığımızda cevabı ne buluyoruz? 11 buluyoruz. 11'i bulduktan sonra 11 çarpı 3 eksi 5 haline dönüştü. Şimdi işlemlerin içerisinde çarpma ve çıkarma var. Çarpmanın çıkarmaya göre önde geldiğini biliyoruz. Hemen çarpmayı yapıyoruz arkadaşlar. Burayı yapıyoruz. 11 ile 3 çarpıyoruz. 33 cevabını buluyoruz. 33'ü şimdi 33'ten de 5'i çıkardığımızda neyi buluyoruz? 28 cevabını buluyoruz arkadaşlar. Hemen altındaki B şıkkını okuyalım. Yine bir parantez gördük. Demek ki burayı önce yapacağız. Hemen yapalım burada. 16'dan 10 çıkardık. 6 kaldı. Bakın şuradaki 19'da işlem yapmadığımız için 19'u aynen yazıyoruz. Artı diyoruz. 6 çarpı 5 haline dönüştü arkadaşlar. Şimdi çarpma toplamadan önce gelir. Önce o zaman burayı yapacağız, sonra toplama yapacağız. 19 artı 6 kere 5 30 diyoruz ve topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? 49 cevabını buluyoruz. Bu kadar basit. Yani parantez varsa çarpmadan da bölmeden de önce gelir diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat. Devam ediyoruz arkadaşlar. Notumuzu okuyalım hemen. Bir işlem içerisinde üslü ifade varsa öncelikle üslü ifadenin değeri bulunur. Bakıyoruz. A şıkkını hemen işlem önceliğine göre dikkat ederek yapınız diyor. A şıkkında bir üslü ifade var. O zaman bölmeden de toplamadan da önce gelir arkadaşlar. Önce üslü ifadenin değerini bulalım. 3 üzeri 3 ne demektir? 3 çarpı 3 çarpı 3 demektir. 3 tane 3'ün çarpımı neye eşittir? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Yani şu ifadenin değeri 27'ye eşittir arkadaşlar. 27 bölü 9 artı 6. Şimdi sadece üslü ifadenin değerini bulduk. Bölme yapmadık, toplama yapmadık. Şimdi devam edelim. Burada bölme toplamaya göre önceliklidir. Önce bölme işlemini yapacağız, sonra toplama yapacağız. 27'yi 9'a bölersek ne çıkar arkadaşlar? 3. 3 ile de 6'yı topladığımızda cevabımız ne olur? 9 olur. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Olabildiğince basit örnekler seçtim çünkü temel önemli. Hemen devam edelim B şıkkına baktığımızda bakın şurada bir üslü ifade gördük. Diyeceğiz ki her şeyi dursun. Önce üslü ifadenin değerini bulalım. Önce üslü ifadenin değerini buluyoruz. 72'yi aynen yazıyoruz. Bölü 3 diyoruz. Eksi 2 çarpı diyoruz. Şimdi bunun değerini buluyoruz. 3'ün karesi nedir? 3 çarpı 3'tür. Yani 9'dur. Bunun yerine artık 9 yazıyoruz. Şimdi sıra geldi hangi işlem yapacağımıza karar vermeye. Sadece üslü ifadenin değerini bulduk. Daha işlem yapmadık. Burada işlem yaparken bölme var, çarpma var, çıkarma var. Şimdi veya'lı işlemleri isterseniz ikisini de aynı anda yapabilirsiniz. Şurayı ve şurayı çıkarmadan önce yapacağız. 72'yi 3'e bölersek arkadaşlar 24 cevabını buluruz. 2 ile 9'u çarparsak 18. Yani ne oldu işlemimiz? 24 eksi 18 haline dönüştü. Şimdi çıkarma yaptığımızda 6 cevabını buluruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar hemen. Örnek aşağıdaki işlemleri diyor. İşlem önceliğini dikkate alarak biraz uzun bir soru seçtim bunu bilerek. Bakalım burada neler var. Şimdi bakın. Üslü ifade var, parantez var, bölme var, çıkarma var. O zaman demek ki şu bir kere şu artıyı ne yapacağız? En sona bırakacağız. Çünkü parantezlerin arasında. Parantez içinden başlıyoruz. Parantez içinde de üslü sayı var. Hocam şimdi şurası sağ taraf şimdilik dursun. Önce sol tarafın işlemini yapalım. Sonra sağ tarafın işlemini yapalım ve ne yapalım? Bunları birbirine toplayalım. Yani birinci bölüm burası, ikinci bölüm burası. Birinci bölümü hemen yapalım isterseniz. Şu aşağıda yapalım arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Parantez içindeki işlemleri yapacağım. Ya da kuvvet alacağım. Üslü sayının, bir sayının kuvvetini alacağım ama içerinin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Karesini alacağım. O yüzden önce nereden başlamalıyım? Karesini alacağım şeyin içini bilmeliyim. Burada bölme var, çıkarma var. Haliyle parantez içinde nereden başlamalıyım? Bölme işleminden. Yani en öncelikle 45'i 3'e bölüyorum. Ne çıkacaktı 45'i 3'e bölersem arkadaşlar? 15 cevabını bulurum. Yani önce şurayı yapıyorum. Buranın cevabı 15 çıktı. 15 eksi 11'in Karesi haline dönüştü. Şimdi 15'ten 11'i çıkardığımızda buranın cevabını ne buluruz? 4 buluruz. 4'ün karesi oldu. 4'ün karesi nedir? 16. Peki birinci bölümü bulduk arkadaşlar. O dursun şimdi bakın. Şurada birinci bölümü bulduk. 16. Hemen ikinci parantezin içindeki işlemleri yapalım arkadaşlar. Bakın 6'nın karesi var, 3'ün karesi var. Bunların değerlerini bulalım hemen arkadaşlar. 6'nın karesi 36'ya eşittir. Eksi 12. 3'ün karesi de 9'a eşittir. Şimdi çıkarma var, toplama var. Soldan sağa doğru gidebilirsiniz arkadaşlar. 36'dan 12'ye çıkarırsanız şurayı önce yapın. 24. 24 ile 9'u toplayın arkadaşlar. Ne olacaktır? 33 cevabını bulacaksınız. Pardon, şöyle yapalım. Bu ikisini topladığımızda da 33 cevabını bulacaksınız. İkinci parantez içinde bulduk arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? 16 birinci parantez içindeki işlem artı 33 eşittir. Topladığımızda 9, 49 cevabına ulaşmış oluruz arkadaşlar ki burada bitiyor işlemimiz. Devam edelim. Şimdi bir örneğimiz daha var. Bu örneğimizi de yapalım. Burada bakın parantez içindeki işlemi üslü ifadenin değerini alacağız ama parantez içinde işlemin sonucunu bulmalıyız öncelikle. Burada buradan başlıyoruz. Çıkarmayı en sona bırakıyoruz. 9'dan 5 çıktı 4. O zaman sayımız neye dönüştü? 2 çarpı 2 çarpı 4 üzeri 3 haline dönüştü. Bakın şurada 3 var. Eksi 28. Şimdi burada 4'ün küpünü alarak sayının değerini bulacağız. 2 çarpı 4'ün küpü nedir? 4, şöyle bulalım isterseniz. 4 çarpı 4 çarpı 4 demektir. 4 kere 4 16. 16'yı da 4 çarparsak 64 cevabını buluruz. Yani bu 2 çarpı 64'müş aslında. Eksi 28. Şimdi çarpma ne olur? Bölme, çıkarmadan önce gelir. 2 ile 64'ü çarptığımızda 128 sayısını elde ederiz arkadaşlar. Ondan da 28'i çıkardığımızda bakın en son çıkarma yapıyoruz. 100 sayısına ulaşırız. Yani bu işlemin sonucu nedir? 100'dür deriz arkadaşlar. Evet, kısa tekrarımız burada bitti. Tekrarlarımız devam edecektir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.